Herkese merhaba. Çok fazla giriş denedim ama sanırım klişelerden uzak kalamayacağım. Kanalıma hoş geldiniz. Kanal açma fikri bir süredir aslında aklımdaydı. Yakın çevremdeki herkes neden bir YouTube kanalın yok, neden çizimlerini YouTube'da da anlatmıyorsun, işte biz seni uzun uzun dinlemek istiyoruz diyen e, güzel takipçilerim vardı. Ancak işte ekipman alayım, onu alayım, bunu alayım, daha sonra yapayım, daha güzel yapayım, daha özenli yapayım derken aslında süre kaybettiğimi fark ettim. Dijital çizime de tam olarak böyle başlamıştım bu arada. Ona geleceğiz. Yani o yüzden ekipmanı bir kenara bırakıp bir yerden başlamak istedim. Her hafta sizlerle burada buluşuyor olacağım. Beni izlerken tabletinizi ve kaleminizi hazır etmeyi unutmayın lütfen. Bugünlük çizim yapmayacağız. O yüzden şimdilik tableti bir kenara bırakıyorum. Bugün öncelikle kendimden bahsetmek istiyorum. Ben kimim, neler yapıyorum, çizime nereden başladım ve bu kanalı neden açtım? İsmim Kardelen, yirmi yedi yaşındayım. yedi senedir dijital çizimle ilgileniyorum. Kendim bildim bileli de geleneksel çizim yapıyorum. Elde çizim yapıyorum yani. İnşaat mühendisliği mezunuyum. Mesleğimi bir süre yaptım ama çalışma ortamının kendime çok uygun olmadığını düşündüğüm için sektör değiştirdim. Reklam sektöründe deneyim edindim. Marka yöneticiliği yaptım, finans direktörlüğü yaptım. Anlayacağınız pek çok sektörde çalıştım ama hep yapmak istediğim şey resimle alakalı bir şeylerdi. Geleneksel çizimdeki çalışmalarımı sürdürürken iki bin on yedide dijital çizime başladım. Dijital çizime başladım ama bunun için uygun bir ekipmanım yoktu. Sadece gerçekten öğrenmek için çok hevesliydim ve bir şekilde başlamak istiyordum. Çizimlerimi dijitalde de üretmek istiyordum. Bu nedenle telefon ekranından dijital çizim yapmaya başladım. Hatta iki bin yirmide pandemi döneminde dijital çizimde yaptığım, telefonda ürettiğim portrelerden sipariş almaya başladım. Benim için çok keyifli bir dönemdi. Geriye dönüp bakınca çok fazla zorlukları vardı ama bana çok fazla da katkısı olmuştu. Daha sonra tabii ki kendimi biraz daha geliştirdikten sonra ilk tabletimi aldım. Çok, e, mükemmel bir tablet değildi ama benim işimi görüyordu. Onunla birlikte çizimlerimi çok daha ileri bir seviyeye getirebildim zaten. Yaklaşık yedi senedir de dediğim gibi dijital çizimle ilgileniyorum. Sonraki dönemde ise çalışmalarımı çok daha profesyonel bir şekilde devam edebildim. Sergilere katıldım, kendimi geliştirmek için çok fazla kurs aldım, eğitim aldım. Yine bir yandan sipariş çalışmalarıma ve özel işlerime devam ettim. Daha sonra zaten tamamen artık dijital çizime doğru yöneldim. Tabii ki geleneksel çizimi hiçbir zaman bırakmadım bu arada. Çok da seviyorum. Özellikle marker ve mürekkep kalemlerle çalışmayı çok seviyorum. Bendeki yeri çok başka.
Geçtiğimiz sene Ekim ayında da özel bir projeden dijital çizim eğitmenliği teklifi aldım ve orada eğitmenlik yapmaya başladım. Bu arada bu süreç de benim için hiç kolay olmadı aslında. Çünkü iki buçuk senelik bir ajans geçmişim vardı ve oradaki işimi bırakıp bambaşka bir şeye başlamak gerçekten büyük bir cesaret gerektiriyordu. Bu sayede resimle ilgili önemli ideallerimden birini de aslında gerçekleştirmiş oldum. Çok güzel işler yaptık o proje kapsamındaki öğrencilerimle. Bu süre içerisinde kendi materyallerimi geliştirerek aslında kendi eğitimlerimi de inşa etmeye başladım tabii ki. Yine özel dersler vermeye başladım bir yandan. Birebir online şekilde şu an çalıştığım halihazırda pek çok öğrencim var bu proje kapsamı haricinde de. Tabii ki bu esnada da çok fazla şey öğrenme şansım oldu. Öğrencilere bir şeyleri anlatırken aslında onların sorularına hem yanıt bulabilmek hem de sorunlarını çözebilmek için çok daha fazla efor sarf etmem gerekti bu süreçte. Dijital çizimde de ayrıca bir ilerleme kaydettiğimi düşünüyorum son yedi ay içerisinde. Burada da tabii ki öğrendiğim dediğim gibi çok fazla şey oldu ve bunları da artık sizlerle buradan buluşturmak istiyorum. Instagram üzerinde de bu videoları sizlerle paylaşıyorum ama süre kısıtlı olduğu için burada çok daha rahat bir şekilde geniş geniş anlatabileceğimi düşünüyorum. Amacım çizimi kendi kendine öğrenmeye çalışan ve belki gerekli ekipmana sahip olmayan, hatta motivasyonu bile olmayan kişilere ilham olmak. Umarım benimle birlikte çizim yaparken kendinizi geliştirebilirsiniz ve benimle birlikte çizim yapmaktan keyif alırsınız. Çünkü ben size bir şeyler anlatıyor olmaktan çok mutluluk duyuyor olacağım. Şimdiden tanıştığımıza çok memnun oldum. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.